Al sana hack amına koyayım. Oyna burada oynayabiliyorsun. Yani bana şu an imkansızın ötesinde bir şey denettiriyorsun. Farkındasın değil mi? Killer main olmayan birine böyle bir şey denettiriyorsun. Şimdi mesela burada vurabilir miyim ben? Sonuçta ışınlandım. Şimdi bir daha mı bunun ışınlanmasını bekleyeceğim? Jam bitti. Enti. İlginç, elimizi harbiden değişmiş ha. Yakın değilim. Heyecan bastım. Yani şu an ben hit verebildiğime dua ediyorum. Başka bir şey değil. Sonuçta ışınlanmadan çıktım yani. Dede ne yaptın?
Ne oluyor, ne oluyor? Yavaş yavaş basın. O nasıl hit değil onu ben de anlamadım da. Adam güzel dojladı yani. Mantıklıydı chat, kabul et. Tüh. Ne yapıyorsun amına? Adil bir ceza. Bir şeyler yaptım ama amına koyayım. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Bu arada M1 atıldı HG. Sadece böyle oynamam gerekiyor. Yeni gelenler varsa bu enayi ne yapıyor diye beni linçlemesinler. Sadece şeylerden çıktığımda, ışınlanmadan çıktığımda vurabiliyorum. Peki bu oyunun harbiden de yani normal oynadığım oyunlardan daha geç sürmesi yani. Hani şimdi normal bir oyunu bu şekilde oynasam 4 can yapıp siktir olup gittilerdi yani. Çok rahat bir şekilde. Ama şu an saçma bir şekilde maç bitmiyor. Yapma be dede. Hala vurabilirim bu arada. Da herkesi hani ilkini asıyoruz. Hiç böyle 2'ye 3'üne giren olmadı. Şimdi herkes yaralı. Ne yapsak bilemedim diyecektim. Herkes fullendi. Tamam. Ama Noe çokumuz var. Bir Noe çoku her şeyi bitirir. Hadi bas bas. Orospu çocuğu Fener'le her şeyi kırdı ya. Amına koduğum. Bütün şeyleri, tuzakları Fener'le yok etti pezevenk.
Yani hack. Şunu da yapma be. Allah. Allah'tan demirlikler vardı. Okey. Yani iyi bile hook aldım bence. Onu söyleyeyim yani. İyi bile hook aldım yani. Onu söylemem gerekiyor. Çok iyi lan. Bravo sana. İyisin. Almayacağım bu arada. Diye Nea'nın kaçması gerekiyor şu anda. Nea'yı bir kaçırtayım ben. 2 kill'le bu maçı bitirelim bence manyak. He aynen ondan. Lan kaç. Lan kaç. Amına kodum. Alo dude. Ne yaptın bakayım? Yani elimden geleni yaptım. Bence güzel maçtı. YouTube hak etti mi sizce? Bence hak etti. Sadece ışınlanarak oynamaya çalıştım. M1 yasak kullanıldığı için yani değişik bir M1 yasaktı ama kabul etmem gerekiyor bunu. Sadece ışınlanarak oynamam gerekiyordu ve bu şekilde oynayarak bayağı bir hook aldık. 2 kill'le de bitirdik. Maç sonunu yarı Noed'le yapsak da güzel maçtı bence yani eğlenceliydi. GG.